Leo.
You good?
I'm good. Who's this guy?
Bu Vincent.
I'm Vincent.
Vincent.
Oh, hello, Vincent. How nice to meet you. Why don't you bring your whole family next time? I'm out.
Hey, what's wrong with you?
What's wrong with me? What the fuck is wrong with you? You think I'm vending ice cream here? Listen, I told you I don't do business.
Dur aga dur. Aga halledeceğim. Bana bırak. Güven olun bana.
Sana güveniyorum. Karizmana kurban.
Here you go.
O büyük çatışma çıkacak ha.
Aga harbiden.
Yo.
M16, burst fire assault rifle.
Aa atış yap falan. Yukarının yanına atacağım. Şişeleri devirdim ha. Şişe nerede? Benim silahım bu aga bu arada.
All right. What can you do, my old friend?
Pompalıyı çek aga.
Bu da güzelmiş aga.
Aa takla atacağım.
Boşluk.
Oha.
Mevzuya hazır ol aga.
Sonunda ya aksiyon istiyordum ben de. Tamam aga ben buna tamam aga.
Tamam ben de buna okeyim aga.
Hey, Leo. Lots of things to shoot at.
Silahlar deneyemiyor biniyor.
<laughs>
Geri geleceğiz değil mi buraya?
Geliriz.
Kafaya koymuş.
Hı. Geliriz Vincent. Sen rahat ol. Şimdi para da bulduk.
Got some information about Leo.
Hayır. Harbi deme.
You know where he is?
I just met him.
Give me his location.
Ya. Ya.
Harbi net aga.
Don't worry about that. Just tell me where he is. Got it.
Güvenilir dediğin kişi ya.
Later.
<laughs> Rahat ol bana.
O hayvan gibi iş adamısın. Hayvan gibi böyle alanlar var. Korkuyor tek kişi yani abi.
I'm pregnant. And I think I'm going into labor. And I'm all alone. <laughs> Please send an ambulance.
Çocuğum olacak mıyız? Bak yanına çok heyecanlısın.
Hey, can you stop by that phone booth over there?
Şu Harvey'in kafasına sıkak ondan sonrasını düşünürüz.
Me too, man. I don't want to walk to Mexico.
Harbiden aga. Meksika'ya yürümeyelim.
Ben sürerim sıkıntı yok.
Güzel mekanmış.
Ben eski Euro Truck Simulator'cılardan. 6 saat uzun yol sürebilirim aralıksız.
Well, there's your phone.
Oynar mıydın?
Yep. I'll look around.
Hadi. Hallet şu işi. Ben etrafa bakacağım.
Be sure to get us that plane.
İşimize odaklan Vincent.
Karı kız yok mu lan burada? Buldum lan.
Bak yaşına saygım var. Benden 10 yaş büyüksün. Harbi ağzına çakacağım, az kaldı. Şu işi hallet. Ben sana git millete terapi dersi verdiysin yolladım oraya.
Change the call.
Bozuk para lazım kanka bana.
Dilenciden buluruz.
Çalsana bana bir tane.
Tamam.
Are you okay?
Ben konuşacağım, sen çal.
War, man. Fuck me up.
O kadar derinden girdik. Vermedi. O kafasına sıkar lan. Silahlar nerede?
Sokağa gidecek halim yok diye herhalde.
Gel bir de sen konuş.
Az önce konuştum onunla.
You're talking to them. I'll leave you be.
Vincent git dayı be.
Good luck with the
Dilenciyle bir daha konuşacağım. Ha, para bozdurabilir misin reis?
Hey, what do you charge for a pack of smoke?
36 saat mi?
Al al. 36 sent ver.
36 cents for a lousy pack of smoke.
Alsaydın ya. Bozuk gelir böyle.
Aga sen konuş bununla.
Seni terslediler aga.
Evet sakıncası var.
I do mind. Just like your girlfriend here did when you were flirting with another girl.
<laughs> Sigarayı ben aldım aga.
Sure.
Sen almadın, devam et. Yakarız ya. Malanla da güzel. Bu adam sizi rahatsız mı ediyor?
Hadi hallet. Ben bacaklarımı dinlendireyim şurada. Ben ayarı verdim az önce adama. Özür diledim kadından.
Göremedim aga ya. Adamla konuşuyor.
Adam benden özür diledi, benden değil kadından dinleyeceksin dedim.
It's Vincent. Yeah, I'm fine, thanks. Look, I need to fly somewhere. Tomorrow. Can you make that work? What?
Karın doğum yapıyor. Nereye gidiyorsun dostum?
What are you talking about? You okay? I'm fine, but I need to be somewhere else right now.
Anlat dostum. Talk to me.
Lan!
Aga mevzu geldi.
Okay, fine. It's my wife. She's... Oh, shit! We gotta get out of here!
Bak kuşlara bak lan.
Shit!
O silahları getir demedim ben sana.
The guns are in the car! There's no time for that!
Sokağın ortasına getiremem diye düşündüm. Ama herif çıkarmış maşallah. Koş.
Ben halledeceğim onu. Ben halledeceğim onu.
Koş koş.
Sen kaç.
Dayı koş koş.
Sen kaç, ben halledeceğim.
Dayı koş koş. <laughs> Vincent.
Bak, ölümü görmek istedim ya aga.
Tamam aga.
Merak ettim.
Shit! The guns are in the car! There's no time for that! We have to go!
Adam pis sıkıyor lan.
Come on! Yeah!
Ama boş sıkıyor.
Pis boş sıkıyor ya. Bizim arabadan alalım silahları, şunun kafasına sıkalım.
Quick! Come here! Leo! Help me barricade this door! Come on!
Geliyor ibne.
This should buy us some time.
Bir de yavaş yavaş yürüyor piç ya.
I gotta get out of here.
Bir koşsa keşke.
Ha.
Look up there. The vent. Come on. Yeah, I see it. Vincent, get up there and I'll push this across.
Gidelim. Ne diyeceksin?
Ben şunun üzerine çıkacağım galiba. Lan mal.
Tamam aga. Dön.
Come here. I'll lift you up.
Gel. Hadi Vincent. Ah. Gel baba hadi.
Boş adam baltayı aldı.
Dayı. Hayır.
Pis tuttu onu aga.
Evet. Baba mermiler etrafımızdan geçiyor. Görmesini herif iyi görüyor da. Tutturma yok. Zırhlı.
Pis sıkıyor aga.
Harbiden.
Sakin aga.
Baba sakin.
Lambalar, lambalar kırılıyor aga. Adam ateş edince. Önümüzdeki.
Ha. Güzel aga, iyi bir ayrıntı yapmışlar.
We can control the next one from here. Get behind it.
Geç sen. Sen geç.
Neyse bak. Yer yok burada.
<laughs> Tamam geç sen.
Bu ciddi miyiz?
<laughs>
Biz.
Ne yapayım oğlum? Hareket eden bir şey dayanamıyorum. Belki hatırlatmasaydın unuturdum aga. İşte dur. Pusu kur, pusu kur, pusu kur.
Ulan ben senin. Ver şunu ver.
Vincent, hurry!
Vincent yardım et.
Geliyorum kardeşim.
Vincent! Help! I can't hold it!
Bırak lan onu.
O. Geldi.
Let him go, you son of a bitch!
Bırak onu. Çek çek. Çek. Çimce çek. <laughs>
Oğlum bıraksak mı lan?
Yok bırakma, çek çek. Var gücüne çek Vincent.
İyi mi?
Uyudu tamam.
Silah benimdir. <laughs> Gözünü koymuş.
Tamam. Ölüyorduk be adam.
Sen bir sakin ol önce. Ah. Ter döktüm be. Başardık.
We just had a baby.
That's great news.
Tebrik ederim adamım.
Man.
Sure, it's
Bir bebeğin olmuş oğlum.
You don't seem too...
just it's really
Pis mutlu aga değil mi?
<laughs>
complicated between me and my wife.
Look, complicated or not, you gotta go see your kid.
Çocuğunu görmelisin ahbap. Buna izin vermem Vincent.
Whatever's going on between you two, it's still your kid.
O senin çocuğun.
I know.
Duydun mu? Bak Vincent, bir arkadaş tavsiyesi.
You're gonna go to the hospital. You're gonna see your kid, and then we go get that plane.
Çocuğunu göreceksin, öyle uçamayacağız.
You with me? You know,
Biliyor musun?
I could tell it was your first kid.
You could.
Yeah. Back at the hospital, the way you were holding your baby and shit. I mean, sorry about the shit part. I didn't mean it in a bad way, you know? But, yeah. Anyway, it's a great thing watching your kid grow up.
Yeah, I can imagine it is.
Resepsiyon nerede ya?
What makes you think I'm your doctor?
Good evening, ma'am.
Hadi Vincent.
Well, are you? No, but I'll take it as a compliment.
Aga üst kata çıkın dedi ya.
And follow the signs.
Bak biri koşuyor da. Daha namda milletle konuşuyorum. Sen git hallet.
Yeah, I think my arm is broken.
You just...
Gelim kardeşim.
Hadi geleceğim oğlum.
Bir an çağırmayacaksın sandım.
Come on, Leo.
Çocuğu gör.
Tamam.
Wait.
Ne?
Ya ben bunun kafasını duvara vururum ha.
You guys seem familiar. Have I seen you before?
Nah, I don't think so.
Okay. Whatever.
Dur.
<laughs> Sakin.
Dur. Dur halledeceğim oğlum.
Oğlum sakin. Leo sakin.
But your faces are so familiar.
Bak <laughs> çözecek.
I've seen you somewhere.
Aga.
Aga senin yolun vallahi aga.
Hak etti aga.
Hey, yeah?
<laughs> Hak etti.
Aga çözeceğim demiştim. Bebeğini görmek için heyecanlı mısın?
Understandable. I was nervous too, but don't worry. You'll be fine.
Götürsene ya beni. Ne diyorsun?
All
<laughs>
Yeah, easier than I thought.
right, this is fun.
Dur dur. Hadi en fazla kim dengede kalacak?
Yeah, I'm really good at this. Whoa! Ah, my back!
Sen kazandın. Dur bekle. Bir daha.
Shit. All right. Maybe not.
7. Çocuğunu görmeye gelmişler, yaptıkları şeye bak aga.
Hadi.
Oha. Gazoz istiyor. Aga sonsuza kadar gidecek yani. İyi artık.
Ha, tamam aga.
<laughs> Sonsuza kadar burada kalmak istemiyorum aga.
Haklısın aga.
Already?
Carol.
Right, just follow me, sir.
You coming?
Geliyorum kanka.
Please.
Selamünaleyküm.
Hey, Carol. You okay?
I'm fine.
Hiç şoka girmedi aga.
Bu sıra. Aynen.
Hastaneden kaçmışız.
What are you doing here?
You know, I miss you.
Vincent, please.
I love you so much. I just have to finish this. You have to trust me.
Öf dram. Vincent kendisi.
Of nerede kaldı ya?
<laughs> Polis sesleri.
Abi. Ne? House. Vincent. Vincent.
Shit. Vincent, we need to get the hell out! There he is! The cop is here!
Hayır.
No shooting! We're in the hospital! Okay, let's go.
Hastanede ateş edilmiyor muymuş lan? Camdan çıkarım ben şimdi.
Carol.
Just go. Go.
Çatıda buluşalım kardeşim.
Tamamdır. Ben topukladım direkt.
<laughs> Topluk.
There he is! He's running for it! Get him!
İlk defa tek kişi oynuyor.
Freeze! Don't move!
Ha sıra sende.
He's over there!
Kaç. Kaç.
Stop!
Ulan ben seni.
Oğlum.
Aa!
Sakin aga.
Aga tutuklanmaya niyetim yok.
Hey, yo!
Ulan.
O boş şey değil mi ya? Senin ağzına vurdum.
Harbiden.
Ha, oğlum.
Uyanmış.
There he is! He's running for it!
Aşağı attın galiba aga onu.
<laughs> Atıyordum onu en son.
Oh, shit!
Mal. Kapı arkasına pusuyor.
Hey! Move! Get out of the way!
Aga bölüm dizaynı efsane güzel.
Freeze!
Çok güzel.
Tasarlamışlar şimdi o kamera açıları falan.
Evet acayip aga.
Shit! Hey! Is anybody in here? Better show yourself.
Murray, you got anything?
No, it's all clear.
Bir baksana salak.
Pis mal aga. Aga ölmek istemedi galiba.
Adamı suçlayamam. Buradan bir yere gidiyor muyum yoksa? Buradan aradan sıvışsam.
Nerede bu? Polisler.
Hey, you!
Come on, open, goddammit!
Hey, stop! You're under arrest.
Open!
Hey, watch it!
Elveda. <laughs> Lan yanlış.
Aga bassana tuşa.
Aga,
<laughs> Aga o nasıl pasta düştü lan aşağı doğru.
Hey!
yine mal ya.
Anybody in here?
Aga ne tuşu çıkmış orada göremedim.
Murray, you got anything?
Aga pusma tuşu ya.
No, it's all clear.
Hmm.
Hı hı. Düşüş pis cılızdı yani.
<laughs>
Gözümden düştü diyor aga.
You're under arrest.
Bak o kadar dağıttık.
Hey, watch it!
He's over there!
Stop him!
Hey, you can't be in here!
Ameliyathane.
Hey, you can't be in here!
Aa,
<laughs>
Okay, take it easy.
seni izlemekten donmuşum. Donmuşum orasını. <laughs> Sinematik gibi izliyordum aga ne güzel.
Stop him!
Ameliyathane.
Can't be in here! Someone call security!
Lan deli misin? Polisler kovalıyor peşimden.
He.
I need to get up in that vent.
He's over there! Are you shitting me? All right, come on, let's go.
Of pis lan.
<laughs> Aga acayip güzel yapmışlar ya.
You wanna fight? Let's fight!
Her türlü açıdan oynuyorsun aga. İyi misin aga?
Sen ona sor.
Ağzını kırdı aga ama.
He's over there!
Don't let him get away!
Gelin lan.
I'll beat every single one of you.
Türk lan.
Aga daha ne yapayım? Daha ne dağıtacağım yani? Bırakın. Kadın aga.
<laughs> Tüm gücüyle. Kadın erkek ayırt etmiyoruz aga.
Ha.
How'd that feel, huh?
Damn. I need to find a way out of here.
Tak diye buldum.
Check the windows.
I don't know. I don't think he's that stupid.
You never know with these fugitives.
I'm not so sure.
Hey, you think he came through the ventilation?
Yeah, looks like it. So, where'd he go?
I guess he jumped down and ran out.
Yeah, he must have been fast.
Right?
Well, he's not hiding in here.
Looks like quite a drop from that vent.
Think he might be hurt?
Maybe.
Biraz sonra ses alırlar aşağıdan.
Allah.
Ne koşturduk bir hastanede ya.
Aga harbiden. Lay.
Stop! You're under arrest!
Geri çekilin lan. Geri çekilin.
Sıkın kafalarına.
Gun down now!
Ben polis katili değilim.
Lan taradın o kadar pompalıyla polis araçlarını.
Hurt him!
Unutmadım sanma.
Doğru.
You can't win this!
Ama bu farklı.
Don't do anything stupid.
Get over here. Fuck! Piece of shit door! Open!
Bekleyin lan orada.
Old geçiş lan.
Aga harbiden.
Tüm geçişleri kullanmışlar aga.
Oh, crap. Damn. Think, Vincent, think. Ah, people. I'll try to blend in.
Good evening, ma'am.
Good evening, officer.
We have two fugitives at large in the hospital right now.
I know, I know. My colleague just called me. I think it's these two guys in the paper.
Yes. You seen them at all?
No. Are they dangerous in any way?
If you see them, you make sure you stay safe. Stay away and call for any of us, okay?
Hı hı.
Will do. Let me know if there's anything else I can do to help.
Sure. We'll be patrolling this wing for now, so we'll be close by. If you see or hear anything suspicious at all, you let us...
Of course, officer. Thank you.
Stay safe, ma'am.
<laughs>
Hı.
Pis hırsızlık yaptım lan.
Gurur duyuyorum olsun.
<laughs> Tam barı doluyorlar aga bu arada. Neredeyse.
There he is! There's nowhere to run! Freeze!
To hell with it. I'll jump out of the window.
Ay oğlum.
<laughs> İyi denk geldik.
<laughs> Buldular birbirlerini.
Are you shitting me?
He.
Just give up!
Come on! Open!
Freeze!
Ben açarım kardeşim kapıyı.
Fuck!
Surrender! Freeze!
Shit! Stop!
Ya sıkamıyormuşum zaten.
You're under arrest. Come on, let's go.
Ulan ben size.
Damn. I need to help him. The car.
Silah mı alacağım?
There he is.
Oğlum katliam çıkaracağım de o diyeyim ben sana. Ben acımam.
Vincent pis olur.
Ben acımam aga diyeyim sana.
Sen mi kullanıyorsun?
Aha. Ha, şu an ben kullanmıyorum işte. O pis dojladı lan polis.
He. Ordu lan aga.
Nasıl kurtaracağım lan?
Someone grab it!
Siz ateş etmeyin.
<laughs> Siz ateş etmeyin abi.
Pis kökledik aksiyona.